Zaten vizyonumuz bu kadar.
Tight'ın da etkisi var çünkü tight şöyle. Gece tarifesi açılmışsa Süperman olamam.
Falansa iki insan şöyle dönsen Batmobile'le böyle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Not Found'un üçüncü bölümünde yine Baran'la beraberiz. Vizyonsuz Baran. Şimdiki sorumuz ise bir süper kahraman olsan kim olursun? Ankara sınırları içinde neler yaparsın?
Benim en sevdiğim yer zaten.
Zaten vizyonumuz bu kadar. Ankara sınırlarını aşamıyoruz.
Yo, ben seviyorum zaten.
O yüzden evet, sev, tamam.
Çok gitme niyetim de <laughs> yok.
<laughs> Sevebiliriz. Ama açılamadık. Birkaç bölümdür açılamıyoruz.
Tamam.
Biz de Ankara içinde kalalım.
Tamam, devam edelim.
Evet. Bir süper kahraman olsan kim olur?
Ben bir süper kahraman olsam Süperman olurum.
Süperman.
Çünkü bana göre Ankara'da yaşayabilecek en müsait <laughs> kahraman Süperman. Diğerleri çok müsait değil yani.
Tight'ından dolayı mı?
Ya Tight'ın da etkisi var çünkü tight şöyle. Ankara'da yaşıyorsan tamam mı? İçlik giymek <laughs> zorundasın.
<laughs> Evet.
Şimdi Süpermen'e de baktığın zaman şöyle bir güzel yanı var. Uyuyor yani. Ankara konseptine uyuyor.
Kırmızı, don, tight, pelerin.
Tabii yani. Var.
Evet.
Hepsi var.
Hepsi var.
Termal.
Hazırsın. Süper.
Kesinlikle termal kıyafet giyiyor. Ben inanıyorum ya. Ben termal içlik tercih ediyorum.
Ankara'da Süperman olmak istiyorsun.
Hani.
Ankara'da Süpermen'sin. Süpermen'in asıl mesleği gazeteci. Gündüzleri gazeteci.
Hı hı.
Gündüzleri mi? Arada bir kostümü değiştiriyor. Şu telefon kulübeleri var ya.
Hı hı.
Orada. Sen şimdi <laughs> Ankara'da şeyde çalışıyorsun. Ankara'da doğru düzgün gazete olmadığı için nerede çalışmak istersin?
Yani ne iş yaparım Ankara'da? Düşüneyim. Ankara'da gerçi taksici olurum mu?
Taksicisin. Tamam. Normalde taksicilik yapıyorsun.
Hı hı.
Boş vakitlerinde insanların yardıma ihtiyacı olduğu zamanlarda da Süpermen'sin.
Evet.
Takside üstünü değiştiriyorsun. Taksiyi devrediyorsun ya da park edip taksimetreyi kapatıyorsun.
<laughs> Gece tarifesi.
Gece tarifesi olduğunda evet biraz şey.
Şimdi yani gece tarifesi açılmışsa Süperman olamam. Çünkü daha çok kazanırım o zaman.
<laughs>
<laughs> Ankara taksicileri mesela onu yapıyor.
Yemin ediyorum tahmin ettim.
Seviyorlar da yani.
Aklımdan geçti bunu diyeceğim ya.
Ya öyle.
Yani taksimetre çalışırken birinin bir şeye ihtiyacı olsa ve yolcun olsa yardıma gitmek yerine taksiyle adamı götürürsün parasını almak için.
Hı hı.
Doğru mu?
Havaalanı müşterisi ise tabii.
<laughs> Güzel, mantıklı.
<laughs> Çünkü benim taksicilerden gördüğüm bu. Havaalanı olduğu zaman adam şey yapıyor. Gelip kapını falan açıyor.
Mantık, evet iyi.
Aynen. Bavulunu taşıyor.
Uzak da buradan havaalanı.
Tabii. Al, şey ya havaalanı dediğin şeydir.
Ankara'da, Ankara'da uzak ya.
Yani mesela tam İstanbul'da bunun çok daha büyük versiyonları var. Yani adam bildiğin akraba olacaklar neredeyse.
Evet.
Yani aynen Ankara biraz daha vicdanlı ama en azından yani özel müşteriler oluyor havaalanı müşterisi.
İstanbul'daki taksi kulübü biraz şey. Tabii.
Tabii. Taksiciler bayılıyorlar yani o müşterilere.
Ankara'da aynen.
O yüzden biraz daha e, düşünürdüm yani. Taksici olsam havaalanı müşterisi varsa vazgeçmem. Süpermen de olsam
Oğlum bunlar uçarak taşımayı düşünsen insanları ama eşyasını nasıl? Zatürre olurlar lan Ankara.
yani abi Süpermen bir şekilde yırt, kurtarır da kışın zor.
Kışın, kışın zor.
Ankara ayazı biraz
Peki paralı şov yapar mısın Ankara'da? Sirkte.
yok.
<laughs> Havalansan, iki insan böyle dönsen, lazerle bir yerleri yaksan şöyle.
<laughs> Yapmam. <laughs>
Bilet kessen.
Şöyle <laughs> O şekilde olan bazı yer, mesela bak Ankara'nın gecelerinde tamam o tarz yerler var. Ama onlara herkes gidemiyor. Biraz daha böyle riskli yerler. Ben de hiç gitmedim ya.
Nere?
Sadece böyle video, hakikaten videodan izlediğim yer. Hiç cesaret etmedim.
Pavyona mı diyorsun? Pavyon mu diyorsun?
Night club diyelim onlara.
Night Club, anladım. Bildiğimiz pavyon arkadaşlar. Şimdi
Ben öyle demeyi tercih etmiyorum ama sen <laughs> tabii. Ha, devam et.
Şimdi sen Süpermen'sin, Ankara'dasın. Herkes seni tanıyor. Yolda ne yapıyorsun lan Süpermen falan diyorlar sana böyle. Yani bir yerden uç da bir görelim nasıl uçuyorsun.
Hı hı.
Biz de bir uçursana.
<laughs> Derler.
Bir tur attırsana.
<laughs>
Şurada bir kaynak işi var. Şöyle bir kaynatsana.
Kesin yaparlar.
Yapar mısın? Yaparsın.
Yapmam. Yani ya tabii o anki ruh halime de bağlı ama yani ben muhtemelen
Yaparsın bence. Yapacağını düşünüyorum. Ne yaparsın ya? O zaman böyle yap. Mesela ben halkım.
hı. Hı.
La Süpermen gel de bizim bir kaynak işi var. Şuraya bir kaynat. Buzdolabı taşınacak.
Evet.
Şöyle asansör yok da. Beşinci kata bir taşısana şunu.
İşte işte Ankara'da Süpermen olmanın zor yanları bu. Anladın mı? Ya Ankara insanı bunu yapar.
Neden ya? Şehrimizi...
Kesin yapar. Der ki böyle yolda yürüyorsun mesela. Şurayı bir kaynat da bir görelim.
He.
<laughs>
Yapar ama, ama bu da yardım sayılmıyor. Mesela oradaki Süpermen kurtarıyor ölümden.
Adam işini bana yaptırıyor.
Tamam ama bak şöyle düşün. Oradaki Süpermen de adam ölecek düşüyor filan onu kurtarıyor. E Ankara'da öyle bir durum yok.
Hı hı.
Düşeceği bir yer yok. Köprü yok. Su yok lan. Nasıl düşecek?
Üst geçit var.
Yapacağım. Üst geçitten atlayan olursa üst geçitten atlayan olursa tamam ama olmaz.
Ankara'da üst geçit var.
Yani büyük olasılıkla yapacağın yardımlar kaynak, eşya taşıma. Nak, aslında nakliye şirketi kursan var ya, of Süpermen olarak nakliye şirketi kursan yemin ediyorum paraya para demezsin.
<laughs>
Asansör olmayan daireye üç bin liraya çıkartırsın. Oğlum güçlüsün de. Kamyonu çıkartırsın orada boşaltırlar şöyle. Tutarsın oradan böyle alırlar kamyonla.
Evet. Öğrenci evi falan.
Her şeyi taşırsın.
<laughs> Ya ulan Süpermen'sin, nakliyeci yaptın Süpermen'i ya. İşte bak, bak Ankara'nın böyle bir sıkıntısı var, anladın mı?
Oğlum para kazanmak diyorsun.
Burada süper kahraman çıkmaz ya. Olmaz böyle bir şey olmaz ya.
Çıkar.
Ankara'dan Süpermen olma ihtimali sence yüzde kaç?
Çıkar. Süpermen bilmiyorum. Olabilir. Olmayabilir.
Bence yok. Bak işte bundan dolayı yok, anladın mı? Şimdi Süpermen'i yolda giderken işte yok abi kaynak yap falan bilmem ne. Yok işte bir şey aşçıya gideceğiz.
Tabii canım ne olacak?
Ondan sonra yok işte dolmuş gelmedi bizi şuraya götür.
Dikmen rampasında dolmuş dersin oğlum. yüz liradan. Deli gibi araba itersin. Akşam kadar. Şöyle yaptığımı gidiyor.
Adam bana sektör yarattı ya.
<laughs>
Ben burada halk için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Adam bana sektör yarattı resmen ya.
Tamam oğlum o da yardım. Para da kazanıyorsun, yardım da ediyorsun. O parayı da halk için kullanırsın. Mantıklı değil mi? Kafana yatmadı mı?
Yok.
Peki.
Yok ya. Ben o işi yapmayacağım.
İyi.
Ben daha farklı bir şeyler yapmayı düşünüyorum ya. Mesela neler yaparım?
Peki. Bunu çözemedik. Şimdi aynı şehirde iki tane süper kahraman olduğunu düşün.
Bir diğeri kim?
Ben de mesela kim olayım? Batman.
Ha sen de geldin.
Ha, ben de süper kahramanım, tamam mı?
Aynı anda. Tamam.
Ama ben Batman.
Tamam.
Sen Süpermen'sin.
Tamam.
Zaten bu bunlar bir, bir filmi var böyle savaşıyorlar filan. Bu Süpermen'i yok edecek bir taş var. Dünya dışında.
Hı hı.
Onunla işte yok ediyor gibi bir şey. Tam izlemedim ben de ama böyle fantastik filmleri sevmiyorum.
Hı hı.
Ben de Batman. Batman'in hiçbir özelliği yok. Parası var. Lüks eşyaları var. Kullanışlı. İşte James Bond gibi düşün. Ama daha kapsamlı falan. Ama süper kahraman.
Anladım. Yani şey gibi.
Geceleyin adam yani.
Sen Tunalı Gazi Osman Paşa, ben Keçiören.
He aynen. Sen tüm halka hitap ediyorsun. Ben zengin halka hitap ediyorum.
Anladım.
Şimdi aynı şehirdeyiz. Ben de Batman.
Tamam.
Şimdi Batman dediğin şöyle bir şey. E, geceleri çıkıyor. Yarasa adam.
Tamam işte. Tam Gazi Osman Paşa.
Aynen.
Tunalı.
Aynen.
Tamam işte.
Alkollü tayfayı kurtaracağım işte.
Ha.
Bekçi olurdum ben o zaman. Bak ben de para kazanırdım.
Bekçi olurdum.
He.
Anladım.
Geceleri Batman kıyafetiyle bekçi olurdum. Gecelerin yargıcı. Gecelerin şövalyesi. Koruyucu melek.
<laughs> Üstü açık arabasıyla.
Üstü açık Batmobilimle bum bum yanlayarak yeni caddede müzik açarak gezerdim.
Tunalı'da boş boş gezen. <laughs>
<laughs> Batmobile'le. Böyle. İşte arada bir insanlara şey yapardım böyle. O ses tonuyla merhaba derdim.
Yedinci cadde trafiğinde yavaşlardın.
<laughs> Tunalı dedi.
Çünkü şey, kafa trafiği izlemiyor başka yerde. <laughs>
Batmobile'i çekerdim. Batmotor onun gibi bir şey var. Onu çıkartırdım böyle.
Hı hı.
Oradan geçerdim. Tunalı'ya falan çıkardım.
Ya senin var ya süper kahraman olmanın tek amacı var.
Yo.
Hava atmak yani, başka bir şey değil.
Hiç alakası yok. Gündüz de şey ya, Wayne Şirketler Grubu'nun başkanıyım ya. Ne yapardım biliyor musun? Belediye başkanının adayı olurdum. Belediye başkanı olurdum. Gotham şehrinin yani Ankara'nın belediye başkanı olurdum.
Yardım dağıtma işini de bana bırak bari.
Seni de yanıma alırdım Spider şey e, Superman olarak.
Şey yapardık halka.
Koli. Koli verirdim, halka dağıtırdım. Nasıl? Batman.
Bayıldım ya.
Şimdi bir şehirde
Bayıldım yani. Böyle böyle olmalıyız kesin. Kesin olmalıyız.
bir şehirde bir şehirde iki süper kahraman fazla.
Yani bu olması gereken bir şey.
İkimiz savaşacağız.
Evet.
Sen uçabiliyorsun. Lazerlerin var.
Savaş yerimiz de Güven Park.
Benim Allah'ım var.
Tam orada.
<laughs> Benim Allah'ım var.
<laughs>
Bir de biraz param var. Senin paran yok. Sen taksicisin.
Benim işliğim var.
Nakliye, nakliyeden para kazanıyorsun.
<clears throat>
Ne bileyim araba iterek. Ama bende de deli gibi para var. Kim kazanır?
Biz daha kalabalık.
Sen kimsin lan? Kalabalık nasıl kalabalık?
Ya sen öyle diyorsun da bir gün bir şöyle bir taksici grubunun olduğu bir yere gel.
<laughs> Taksicileri bunu Süpermen olarak, Süpermen olarak düşün.
<laughs> Hiç fark etmez. Beklerim. Her zaman gel. <laughs> Bizim de güvendiğimiz abilerimiz var ya.
<laughs> Taksici değilsin.
<laughs>
Taksici değilsin. Şeysin.
Ne?
İşte nakliyet yapıyorsun. Eşyaları eline taşıyorsun.
Hayır ya, sen benim kahramanlığıma niye karar veriyorsun? Ben istediğim kahraman olur, istediğim mesleği de yaparım yani.
Tamam. Ben de belediye başkanıyım. Benim arkamda da belediye var. Halk var.
Ha.
Halk oyla seçmiş beni. Ben bütün halka yardım ediyorum iş adamı olarak. Halk da benden yana. Zaten taksiciler çok böyle her dönemde sevilen insanlar olmuyor.
Hı.
Ama
Görmeden o kadar da. <laughs> Burayı kes.
<laughs> yok oğlum değil ki.
<laughs>
Ama <clears throat> bir Batman olarak, gündüzde bir iş adamı olarak daha güçlü olduğumu düşünüyorum. Bütün taksileri satın alırım. Ne yapacağım?
Sen öyle san.
Savaşamayız. Ben seni zaten gönderirim.
Ama bu
Uça uça gönderirim. Uçurturum seni. Sen kimsin la diye girerim o. Sen kimsin lan? <laughs> İki süper kahraman sen kimsin diye kavga ettiğini düşünsene.
meclis taksi.
Elimizde şey haydarlarla. Sen kimsin lan diyorum. Benim üstünde Batman kostümü var, maske. <laughs> Sen de tight'la
<laughs> Bak bu bir şey değil mi? Ankara'da bu yaşanır ha.
yaşanır.
Bu gerçekten böyle bir olay olsa yaşanır yani.
Sen de tight'la bana sen kimsin lan diyor. Yanındaki şeyleri yapıyorum böyle.
<laughs> Haydari iyi geceler.
Gözüne lan lan diye. Ben de sana bomba atıyorum biraz.
<laughs>
Sen kimsin lan diye geliyorum sallama satın. Nasıl? Güzel kavga olur.
Ya şöyle, şimdi tamam senin bu tarz düşüncelerin, fantazilerin ama bazı atladığın yerler de var yani.
Nereye atladın?
Şimdi şöyle, sen tamam hoş güzel geleceğim bu şekilde işte bombalar atacağım falan bilmem ne böyle Gazi Osman Paşa çocuğusun ya.
Evet.
Ama <laughs> biz de Keçiörenliyiz hani unutma derim yani.
Lan oğlum Keçiören'de olsan kaç yazar? Batman'im lan ben. Para bende. Güç bende. Malikanede yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun? Keçiören'de yaşıyorsun.
Yüzük.
<laughs> Ben şeyde yaşıyorum.
<laughs>
Oranda. Malikanem var. Ey yavrum. Bu işten bir bok çıkacağı yok. Bizden bir bok olmaz. <laughs> Ankara'da süper kahraman olmaz. Bunu anladım.
Ya şimdi şöyle.
Olmaz ya.
Ankara'da süper kahraman olur mu? Zor bir ihtimal. Ya çünkü bak bir şey mi?
Olmaz.
Angarya işler yap.
Ankara'da.
Kesin.
Ankara'da değil, Türkiye'de olmaz. Şimdi ne bileyim, fantastik bir film. Mesela Batman Gotham'da. Gotham diye bir şehir yok. İşte Superman New York'ta mı neyse işte Amerika.
Hı.
Amerika'da zaten bizde Battal Gazi falan var yani. Bizden bu çıkar.
Ama iyiler yani.
Bizden evet iyiler o bütün Bizans'ı bütün Bizans'ı tek başına yok ediyor.
Başarılılar. Ben filmlerden hatırlıyorum. İyiler yani. Aynen.
Bu komik olmuyor, eğlenceli olmuyor, fantastik olmuyor ve şey fantastik.
Yo fantastik. Ben bir tane hatırlıyorum.
Süper kahraman.
Dünyayı Kurtaran var.
Tamam ama işte dalga geçilen bir film. Normalde dalga geçilmesi dalga geçilmesi gereken filmler bence Batman, Spider-Man, işte şey, Superman, Hulk, Hulk falan.
Ben o gözle izlemedim.
Bunlar ne lan? Böyle şey mümkün olabilir mi ya? Örümcek ısırıyor da aa diyor, diğerine şey oluyor da ne bileyim ölümsüz oluyor, kafasını kesiyor. Şey dead bir bok olmuyor. Saçma salak iş. Arkadaşlar
Ben bir tane Adana'da bir video izledim. Adam ikinci kattan arabanın üstüne atlayıp olayın içine giriyor.
gerçek kahraman o işte.
Evet.
Söyle bakalım gerçek Clark Kent'e. Atla da bakayım gerçek haline oyuncu. Yani ismi neydi o adamın ya?
Hiç zannetmiyorum.
Atlayamaz.
Türkiye'de mümkün.
Türkiye'de atlarlar.
Bak.
Burası çünkü Adana'dan çıkar ama psikopat bir.
Adana'da olma ihtimali var ama.
Yani oradan Adana'dan süper kahraman değil de anti kahraman. Süper kahramanın tersi.
Sen çok elit yaklaşıyorsun olaya.
Aa, oğlum anti kahraman işte şey düşman yani kötü karakter.
Hiç zannetmiyorum.
Psikopat çıkar.
Yok ben hiç zannetmiyorum.
Bir Joker çıksa mesela bence Adana'dan çıkar.
Ama şey değil yani güzel derken tam yani Joker de çıkabilir Adana'da ama bir Superman de çıkabilir. Veya işte bir e, kim ya güzel kahramanlar olabilir. Neydi lan onun adı?
Spider-Man, Batman, Hulk.
Yok. Yok. Halkı kurtaran kimdi lan?
Hulk'ı kurtar. Hepsi Hulk kurtarıyor.
Yok la şu yel değirmenleriyle savaşıyordu falan ya.
Yel değirmenleri mi? Yabancı mı?
Neydi lan onun adı?
Kim lan? Yel değirmeniyle savaşan kahraman <laughs> o nasıl bir anlatım tarzı?
Lan yel değirmenlerine savaş açıyor falan.
Yel değirmenlerine kimse...
Neydi?
Oğlum yel değirmeni niye savaş açılsın? Onu anlamadım.
Öyle bir şey vardı ya.
Oğlum saçma.
Adını unuttum.
Yel değirmenlerine savaş açan kahraman.
Kimdi ya?
Five minutes later.
Var var öyle biri var. Ya biliyor adını biliyorsun da.
Yel değirmeni. Ya yok. Yel değirmenlerine.
Hatta ya neydi ya? Harry Potter diyesim var değil.
Harry Potter.
<laughs> He, Harry Potter.
<laughs>
Değil. Neydi ya?
Kim ya?
Kimdi ya? Adını hatırlamadım. Lan biliyorsun sen de biliyorsun.
Kim lan?
Amerikan filmi.
Bilsem zaten onu da söyleyeceğim sana yani.
Oğlum Amerika kahraman ne? Ne olacak? Yel değirmeniyle savaşan kahraman hayatımda ilk kez duyuyorum. Yel değirmeni nasıl rakip alıp da savaşırsın onu anlamadım.
Ya rakip değil değil ya. Öyle, neydi ya? Öyle, öyle bir şey vardı vardı. Ama neydi? Adını hatırlamadım.
Karınca adam. <laughs>
Sen Kral ile Karınca'nın hikayesini dinlemiş misin?
Kim oğlum ya?
Fatma Girik.
<laughs> Kartal'la savaşıyor.
<laughs>
Kartal'dan yavrusunu kurtarıyor. O da öldü ya. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin hakikaten.
Neyse siktir et, bulamayacaksın ya.
Don Quixote.
Allah'ın cezası. Don Quixote süper kahraman. Telefonu bırak.
Don Quixote zenginler alıp fakire vermiyor mu oğlum?
Ya <laughs> zenginden alıp fakire vermek.
Neyse.
Zengin alıp fakire veriyor ha.
Vermiyor mu?
<laughs> Veriyor mu?
Ben mi yanlış izledim?
<laughs> Doğru, Don Quixote öyle. Dediğin kahraman Don Quixote. Yel değirmeniyle mi savaşıyor?
<laughs> Kimle savaşıyor?
Oğlum yel değirmeniyle niye savaşsın?
Savaşmıyor zaten. Savaş nereden? Savaş yok. Savaş yok. Öyle bir şey yok.
<laughs> Yel değirmenleri dövüşüyor diyorsun.
Savaş sen çıkardın. Lan yel değirmenlerine savaş açıyor falan. Ne bileyim.
Yel değirmenlerine kimse... Oğlum yel değirmeni...
Savaş değil. Yel değirmenleriyle bir takım mücadeleleri vardı.
<laughs> Lan nasıl mücadele edeceksin?
Benim hatırlar.
Düşünsene, benim şununla mücadele etmemi düşün. Ben bir süper kahramanım, bununla mücadele edeceğim. Ne yapacağım oğlum?
Bence edilir.
Al kırarım en fazla.
Bence edilir. <laughs> Ben zaten bundan çekiniyorum. Bunu da buraya getirip getirip gözüme <laughs> her seferinde öyle.
<laughs> Bu çirkin bir kurbağa ya.
<laughs>
Oğlum nasıl bir kurbağa ya? Estetik bile değil ya.
Yani.
Nereden aldıysan götür ver.
Şunu bana çevirme.
<laughs> Şöyle çevireyim ya. Gece rüyamıza girmesin.
<laughs>
Evet. Bugün de galiba programımızın sonuna geldik.
Olamadık. Bugün de olamayışımızın sonuna doğru ilerliyoruz.
Bugün de bizden bir bok olmadı. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzün de sonuna geldik. Bugün de bizden bir bok olmadı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.